Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Kendinizi biraz tanıtabilir misiniz?
Ben Ayşe Demir Gözkaya, 26 yaşındayım. Balıkesir'de yaşıyorum. Karadeniz Teknik Üniversitesi Gazetecilik Bölümü mezunuyum. 2019.
Tamamdır. Şu anda ne işle meşgulsünüz?
Şu anda farklı internet sitelerine editörlük yapıyorum.
Hımm. Peki iş hayatında bir gününüz nasıl geçiyor? Bunu kısaca bize anlatabilir misiniz?
Home office olarak çalışıyorum. Bu meslekte daha kolay oluyor. Evliyim. Ev hanımı olduğum için hem işlerime hem de hem ev işlerime hem de işime daha kolay vakit ayırabiliyorum. Rutin sabah parça parça aralıklarla yazılarımı yazıyorum, sitelere yüklüyorum. Bu şekilde.
Anladım. Gazetecilik bölümünü kendi isteğinizle mi okudunuz?
Kendi isteğimle okudum. Çok heves ederek, sahadaki gazetecileri görerek bu bölümü tercih etmiştim.
Peki. Peki bu bölümü okurken hiç bırakmak istediniz mi? Hani, hiç dediniz mi artık yapamıyorum, hani, çok zor?
Bölümü okurken hiç söylemedim. Bırakmak gibi bir niyetim hiç olmadı ama mezun olmaya yakın bu işte acaba tutunabilecek miyiz? Gazetecilik mesleği nereye gidiyor? Bize artık gerek var mı gibisinden kendimize alternatif işler aramaya çalıştığımız olmuştu. Aşçılık yapabilir miyim gibi kurslara bakmışlığım olmuştu.
Anladım. Peki. Üniversitede eğitim gördüğünüz dönemde rol model olarak gördüğünüz bir hocanız oldu mu? Hani, olduysa hangi özellikleri onu rol model olarak görmenizde etkili oldu? Bu şekilde.
Üniversitede okurken girişimcilik dersimizin hocası vardı, Taner Başfırıncı. Kendisi çok fazla bir çevreye sahipti ve bize de bunu aşılamaya çalışıyordu. Bizi bir sürü girişimciyle tanıştırarak bu yollarda nasıl yürünüyor, o şekilde bunu deneyimlememizi istemişti. Bu meslekte de en çok onun gösterdiği yol çok insan tanımak. Yani bu çok faydalı bir bilgi olmuştu, deneyim olmuştu bizim için.
Anladım, teşekkür ederim. Mezun olduğunuzda Trabzon'a ve arkadaşlarınıza veda ederken kendinizi nasıl hissettiniz?
Çok üzülmüştüm çünkü üniversite hayatı bir insanın bu hayatta deneyimlemesi gereken en önemli zamanlar. Kendi ayaklarının üzerinde durabilmeyi öğrendiğimiz, bir meslek için çalıştığımız ve herkes ailesinden ayrı bir arada bir aile olmaya, bir çevre olmaya çalıştığımız bir dönem. Ve ben de o ailemden uzaklaşacağım ve o büyüdüğüm yerden uzaklaşacağım için çok üzülmüştüm.
Anladım. Peki, şu anki olduğunuz konum hayal ettiğiniz yer mi yoksa hayat şartları mı sizi buraya getirdi? Editör olduğunuzu söylemiştiniz.
Şu anki konum hayal ettiğim yer değil tabii ki de. Ben sahadaki gazetecilere çok özenmiştim, çok hayal etmiştim. Özellikle bu savaş muhabirlerine falan çok heves ederek bu mesleğe gelmiştim ama bu meslekte ya o şekilde ilerleyemedim ama şu anki bulunduğum durumdan da memnunum. Çünkü hem evlilik hayatını hem iş hayatını bir arada götürebildiğim rahat, konforlu bir alanda çalışıyorum.
Peki, yapay zekânın gelişmesiyle editörlüğün gelecekteki yerini nasıl görüyorsunuz?
Editörlüğün yapay zeka üzerinde çok fazla, yapay zekanın editörlük üzerindeki etkileri çok fazla artmaya başladı. Ya ben yapay zekadan açıkçası çekinmiyorum. Yapay zeka bir sürü mesleği desteklediği gibi editörlüğü de destekliyor. Hani iş yükünü azaltıyor insanların üzerlerine. Yani bir yazı üzerine yarım saat, bir saat düşünmektense 10 dakikada, 15 dakikada o yazıyı yazmaya yardımcı oluyor. İnsana her anlamda ihtiyaç var her yerde. Yani yapay zeka geldi, mesleklerimizden olacağız ya da artık insana ihtiyaç yok diye bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü insana her anlamda, her şekilde ihtiyaç var. Yapay zeka tamamen bir bilgisayar olarak yazıyor o yazıyı ama o yazıların içerisine hani biz kendimiz bile okurken diyoruz ki hiç duygu yok mesela. Duyguyu insan katıyor. O duyguyu katmak için bize ihtiyaç var. Hep de olacak.
Doğru, katılıyorum. Bana ve sınıf arkadaşlarıma vereceğiniz herhangi bir tavsiyeniz var mı?
Var. Çok fazla insan tanıyın. Meslekten veya değil. Hangi meslekte olduğu hiç fark etmez. Çok fazla insan tanıyın. Her yerden insan tanıyın. Çünkü bunun ileride size ne şekilde fayda sağlayabileceğini ya da nerelerde ne kapılar açabileceğini hiç bilmiyorsunuz. Bizim dönemimizden çok arkadaşımızın bağlantılarıyla çok iyi yerlere geldiği de oldu. Yani çok iyi yerlerde gazeteciliği hakkıyla yapanlar da var. Sahada çalışanlar da, masa başında çalışanlar da ve insan tanımaktan zarar gelmez. Her alandan arkadaş edinin. İlla ki işinize yarayacaktır. <laughs>
Teşekkürler. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim, gazetecilik güzel bir meslek. Ne kadar bitiyor olarak görünse de, ne kadar sosyal medya artık bunu insanların elinden alıyormuş gibi görünse de öyle bir şey değil. Çünkü bilmeden, cahilce tabiri caizse Yapılan bir sürü haber var. Kimsenin duygusunu, düşüncesini kale almadan sadece sırf tıklanmak için atılan başlıklar, yapılan haberler. İnsanların buna ihtiyacı yok. İnsanların doğru haberciliğe alaylı değil, meslekli, okullu gazetecilere ihtiyacı var. Çünkü yanlış haberlerin insanları ölüme kadar götürdüğü var. Üzerlerinde oluşturulan baskıdan kaynaklı. Bunun önüne geçebilmek için neyi nasıl doğru şekilde ifade edebilmemiz gerektiğini insanların öğrenmesi gerekiyor ve bu da okullarda mümkün. Yani okuduğunuz bölümün çok kıymetli bence. Çünkü medya dediğimiz şey bütün dünyaya yön veriyor ve bu yönde, bu yön verme olayında da yani bizim de bir parmağımızın olması bence çok önemli, çok kıymetli bir şey.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Bilgileriniz için, verdiğiniz cevaplar için tekrardan çok teşekkürler. <chuckles> İyi günler dilerim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi günler, kolay gelsin.
Teşekkürler.